Kuşlar hep ülkelerin çoğu ince tüyde. Hazırladım.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Gölbaşı'ndan Zafer kardeşimiz geldi. Onun bir hastane işi var. Annesi küçük bir kaza geçirdi. Yanlışlığımız yok değil mi Zafer'im yani?
Yok yok, sıkıntı yok abi.
Yani ondan dolayı kuşlara bir iki ay kuşlarla ilgilenemediği için annesiyle ilgilenecek.
Ben hani bakamayacağım. Hani bakamayacağım. Hani o yüzden
Mecburen bir de Gölbaşı'ndan Keskin'e gidiyor kendisi. Ondan dolayı yavruları maşallah getirdi.
aynen öyle. Hani ilgilenemem.
Gidip normalde biz alacaktık ama Baki'nin arabada bir arıza çıktığı için gidemedik. Sağ olsun kendisi aldı geldi bize. Zafer'im şimdi kuşlarla ilgili ne demek istersin?
Abi kuşlar ben sana hep aynı kan kuşlar. Hep aynı kan. Kuşlar 2 saat, 2,5 saat uçar. Atlar kesinlikle kuşların boş değil. Uçursunlar. Ben kupa hazırlığı yapıyordum. Hani
Zaten çoğunda markam var.
he, markam var çoğunda.
Boncukla işaretleme yapmışsın.
Ha, olmayanlar da niye? Bizim birader atamamış markayı o yüzden. Ama kuşlar hiçbir şekilde boş kuş değil yani. Alan güzel kuş alır.
Aynen öyle.
Hani ayağında markalarında var.
Bunların çoğu sökük değil mi?
He, sökük. Hazır bak.
Yani.
Tüy de çoğu kuşların abi. Hani uçuracak kendi. Benim hep hazırladığım kuşlar bunlar.
Bunlar hep başlamış yavrular arkadaşlar.
Bak. He, tüy de kuşlar. Hep taklayı dönmüş.
Görüyorsunuz zaten.
Bak o ekeler. Sesli soluklu yani bunlar.
Eke dedi de yavru kilidine dönüyor kuşlar arkadaşlar.
Ya onlar bak abi. Hani
Bakın şunlar çoğu hazır zaten kuşlar.
hazır hazır. Tüyden çıksın uçursunlar abi. Hani boş kuşlar hani böyle vurmadığına bakmasınlar. Yay gibi kuşlar.
Yo yo ben biliyorum kuşlar. Zaten sıkıntı yok yani zaten.
Şuna da hafif bir yalan yok kartal şey yaptı ama
Evet, kanatlarını hafiften almış yani kanatlarını.
hafiften belli. Ama hiçbir şey yok şükür.
Aynen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yavrulara diyecek bir şey yok zaten. Çoğunda marka var zaten.
Hep aynı kan kuşlar yani.
He, aynı kan.
Hiç.
Hiç değişen bir şey yok. Benim bildiğim 4-5 tanesi şu anda içeride vuran kuşlar zaten.
Aynen öyle abi.
Evet.
Çikolata, boz. Bozun biri sabah bir inceden bir kaldırdım tüydeydi.
He.
Nerede o kuş? Bak şu taklayı dönmüş hafif bir abi şey gibi bak görüyorsun. Tüy elin al da bak.
Hı. Biliyorum biliyorum yani.
Hani dokundurma falan değil. Kuş hafif hani şey olduğu için anladım abi, uçurdukları zaman anlarlar yani.
Yok yok. Zaten birkaç gündür de uçmuyordu bu kuşlar değil mi?
20 gündür uçmuyor kuşlar abi.
Ha 20 gündür uçmuyordu.
20 gün oldu.
Şeyden annesi küçük bir kaza geçirdiğinden dolayı.
Yani rahatsızlanınca
Aynen öyle yani. Hayırlısı bakalım.
alan güzel kuş alır yani.
İnşallah en kısa zamanda kuşları size sunacağız. Baki Ünal'da görüşmek üzere.
Aynen öyle.
Kendinize iyi bakın.
Güle güle beslesinler alan.
Sağ olun.